Herkese
Aleyküm selam.
selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki ülke nasıl savaştırılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sol üst tarafta ayarlar diye bir sekme var. Oraya gelip izleyici moduna basacaksınız. Ardından aşağıdaki sandbox'a basacaksınız. Ve oynaya basacaksınız. Şimdi yine sol taraftaki sekmelerden en aşağıya gelip sandbox'a basacaksınız. Ve arkadaşlar en aşağıya gidip savaş ilan et, diplomasi kısmında savaş ilan et var. Biz Almanya ile Fransa'yı savaştıracağız. Almanya'nın üstüne basıp medeniyet seçe basıyoruz. Fransa'nın üstüne basıp medeniyet seçe basıyoruz ve onaylıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki, iki taraf da savaşta. Pekala, bunu nasıl izleyeceğiz? Zamanı başlatarak kimin galip olacağına bakarsınız. Şu anda Fransa iyi durumda.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Evet, Fransa Almanya'yı yendi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.